Merhabalar. Farkındalık hakkında konuşacağım arkadaşlar. Biz duyularımızı kullanarak bir şeyler yeriz. Bir şeyler duyarız. Bir şeyler koklarız. Bunların hepsini duyumsarız aslında. Fakat duyumsadığımızın farkındalığını yaşamayabiliriz. Hayvan bir yemek yediğinde o yemekte tuz varsa onu duyumsar. Ama hayvan bunu fark etmez. Biz de aynı şekilde bir yemeğin içinde tuz varsa onu dilimiz duyumsar. Ama o sırada farkındalıkla yemiyorsak o tuzu idrak edemeyiz. Aynı bir hayvan gibi yemiş oluruz. Düşünce de aynı şekilde. Düşünceyi biz farkına varmadığımızda düşüncenin farkındalıkla düşünmüyorsak eğer, o düşünce de aynı bir hayvanın ot yemesi gibi, gemiş getirmesi gibi sadece vardır o düşünce. Ve bizim kontrolümüzde değildir. Halbuki düşünce ne kadar önemli bir enerji. Hayatımızda birçok şey belirleyen, kararlar verdiren çok önemli bir şey. Düşünceyi farkındalıkla baktığında ise, bakabildiğinde ise ki zor. Günümüzdeki insanlar için zor. Ben bunun için gayrette bulunuyorum. İnsanların düşüncesinin farkındalığını sağlamasına çalışıyorum, gayret ediyorum. Hayata Uyan ile. Bu farkındalığı sağladığımızda düşünceyi idrak ederiz. İdrak ettiğimizde ise bunun kontrolü bize geçer. Düşünceyi farkındalıkla kullandığımızda bu bir mucizedir. Çünkü düşünceyle biz bir deneyim yaratmış oluruz. Yeni bir şeydir yarattığımız şey. Aynı şey duyuları kullanırken de öyle. Bir şeyi yerken veya bir çiçeği koklarken sadece kokladığımız şeyin farkındalığı içindeysek aslında deneyim yaratmış oluyoruz. Yani bu bedeni ve bedende bulunan düşünceyi kolektif birlikte değerlendirelim. Bunları deneyime sokmuş oluyoruz arkadaşlar.
Deneyime sokmamız demek, bundan bir önceki an veya bundan önceki bir gün önceki bizden çıkmak demek. Yeni bir şeyi oldurmak demek. Duyularımızla oldurmak demek. Düşüncemizle oldurmak demek. Reaksiyon değil, aksiyon oldurmak. Reaksiyon bir şeyi tekrardır. Yani kendi olduğumuz hali sürekli tekrar etmektir. Bir hata yapıyorsak tekrar aynı şeyi yapmaktır. Ama aksiyonda var olduğumuzu hissederiz. Bedenin ve zihnin deneyim için var olduğunu biliriz ve onu deneyime sokarız. Bu deneyime sokarken herhangi bir duyunun içindeyken düşünce girmez. Herhangi bir düşüncenin içindeysek bu sefer duyular, beden devreye girmez. Çünkü her birinde ayrı ayrı andayızdır. Andayızdır ve bedene, düşünceye dışarıdan bakıyoruzdur. Dışarıdan baktığımız için de hayattayızdır. Hayata uyanmışızdır. Bilinçli olarak yapıyoruzdur. Bilinçli olarak yaptığımız her şey yeni bir aksiyondur. Yeni bir benlik oldurmaktır. Kendimizi yeniden var etmektir. Böyle kardeşlerim. Selamlar, sevgiler.